Merhaba. Bugün size Immanuel Kant'ın düşünce dünyasına bir pencere açacağız. Onun Saf Aklın Eleştirisi adlı eseri felsefe tarihinde devrim niteliğinde bir dönüm noktasıdır. Peki Kant'a göre gerçek bilgi nedir? Bu sorunun peşine düşmeye hazır mısınız? Kant, bizden önce gelen birçok filozofun tartıştığı bir meseleyi ele aldı. İnsan, evreni gerçekten anlayabilir mi? Ona göre bilgi sadece dış dünyadan gelen deneyimlerle değil, aynı zamanda aklın bu deneyimleri nasıl işlediğiyle oluşur. Yani gerçek bilgi hem deneyimlerimize hem de aklımızın bu deneyimleri şekillendirme yetisine dayanır. Örneğin dışarıya baktığınızda bir ağaç görüyorsunuz. Kant'a göre o ağacı yalnızca gözlerinizle görmüyorsunuz. Aklınız bu görüntüyü kategorilere ayırarak anlamlandırıyor. Yani ağaç dediğimiz şey yalnızca bir dış gerçeklik değil, aklımızın onu nasıl algıladığıdır. Peki akıl bu süreçte ne kadar güvenilirdir? Kant burada çok kritik bir ayrım yapar. Numen ve fenomen. Numen, şeylerin kendisi, yani özüdür. Ancak insan zihni bu özü tam anlamıyla kavrayamaz. Biz sadece fenomen dediğimiz algılarımızın oluşturduğu dünyayı bilebiliriz. Bu da demek oluyor ki gerçek bilgiye hiçbir zaman tam anlamıyla ulaşamayabiliriz. Ama bu karamsar bir bakış mı yoksa bir fırsat mı? Kant'a göre bu bir fırsat. Çünkü bu sınırlı bilgi bizim dünyayı anlamlandırmamız için yeterlidir. Özgürlük, ahlak, adalet gibi kavramlar bu sınırlı bilgiyle bile inşa edilebilir. O yüzden Kant, bilginin sınırlarını çizerek bizi daha derin bir sorgulamaya davet eder. Biz bu dünyada nasıl bir yaşam sürmeliyiz? Kant'ın ahlak anlayışını da burada kısaca ele alabiliriz. Ona göre ahlak, deneyimlere değil, aklın evrensel ilkelerine dayanmalıdır. Kategorik imperatif adını verdiği bu ilkeye göre bir eylemde bulunurken bu eylemin evrensel bir yasa haline gelebileceğini düşünmeliyiz. Bu yaklaşım sadece bireysel değil, toplumsal yaşamında temel taşını oluşturur. Kant'ın bu derin fikirleri bize hem bilgi hem de ahlak konusunda net bir rehber sunar. Kendimize şu soruyu sormalıyız. Algılarımızın sınırlarının farkında olarak yaşamımızı nasıl daha anlamlı hale getirebiliriz? Sonuç olarak Kant, gerçek bilgiyi ararken bizi akıl ve deneyim arasında bir denge kurmaya çağırıyor. Hayatı anlamak sadece dış dünyayı gözlemlemek değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızı da keşfetmektir. Gerçek bilgiye ulaşmak için önce kendimizi tanımaya başlamalıyız. Eğer siz de bu düşünceleri daha fazla keşfetmek istiyorsanız, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın ve unutmayın. Gerçek bilgiye ulaşmanın ilk adımı sormaktan vazgeçmemektir.